Trendyol birinci. Lig ekiplerinden Sakaryaspor'da forma giyen Caner Erkin, bu sezon gördüğü üç kırmızı kart hakkında gelen eleştirilere cevap verdi. Sosyal medyadan açıklamalarda bulunan tecrübeli oyuncu dikkat çeken ifadeler kullandı. Bu sezon üç kırmızı kart, Caner Erkin, bu sezon Sakaryaspor ile toplam sekiz resmi maça çıktı. otuz yedi yaşındaki oyuncu bu müsabakalarda iki asist yaptı. Öte yandan Erkin, iki kez sarı kart ve üç kez de kırmızı kart gördü. K A Ç M I Y O R U M, S A K L A N M I Y O R U M, Caner Erkin, sosyal medya hesabı üzerinden gelen eleştirilere yanıt verdi. Caner Erkin, yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: "Futbol kariyerim boyunca mücadeleden kaçmadım, hiçbir zamanda yarım bırakmadım. Kariyerimde beni ayakta tutan tek şey kazanma arzusu oldu. Sakaryaspor'a gelirken de bu formanın ağırlığını, bu şehrin beklentisini ve sorumluluğunu bilerek geldim. Sezonun şu ana kadar istediğimiz gibi gitmediğinin farkındayım. Sahada yaşananlar, alınan sonuçlar ve elbette benim gördüğüm kartlar. Bunların hepsi konuşuluyor, eleştiriliyor. Saygı duyuyorum. Evet, üç kırmızı kart. Bu benim için de düşündürücü. Kimseye mazeret anlatacak değilim. Ancak şunu da net söyleyeyim, sahaya her çıktığımda giydiğim formayı korumak, kulübümü ayakta tutmak için çıktım. Hep olduğu gibi, kariyerimin ve adımın hedef tahtasına dönüştüğü zamanlarda kazanma arzuma yenik düştüğüm doğrudur. Takımımı eksik bırakmaktan hiç mutlu değilim. Ama niyetim hiçbir zaman terlettiğim formaya zarar vermek olmadı. Ben bugüne kadar girdiğim hiçbir mücadeleyi yarım bırakmadım. Sonunda da her zaman başım dik, gururla ayrıldım. Bugün de buradayım, kaçmıyorum, saklanmıyorum, sorumluluktan uzak durmuyorum. Şunu herkes bilsin, işler yolunda gitmedi diye pes eden biri olmadım hiç. Zor zamanda sırt dönen biri de olmadım. Mücadele devam ediyor. Ben buradayım ve bu formayla, sonuna kadar savaşmaya devam edeceğim."